Merhaba, bugün sizlere Etkinlik Fabrikam'da oluşturduğunuz etkinlikler için nasıl kayıt formu oluşturabileceğinizi, ayrıca nasıl davetiye gönderebileceğinizi ve nasıl etkinlikle ilgili haberleri başkalarıyla paylaşabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle sisteme kullanıcı e-mailiniz ve şifrenizi giriş yaptıktan daha sonra etkinliklerim tuşuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim burada şu an satışta olan bir tane etkinliğim var. Gördüğünüz gibi son test etkinliğim burada. Son test etkinliğim. Ve şimdi etkinliklerim tuşundan daha sonra etkinliği Yonet, kontrol paneline etkinliği Yonet kısmına basarak istediğim şeyleri gerçekleştirebileceğim. Gördüğünüz gibi etkinliği siz yarattıktan daha sonra kayıt formu için biz isim, soyisim ve e-mail adresini zorunlu olarak tutuyoruz ve bunlar otomatik olarak oluşturduğunuz etkinlikle beraber geliyorlar. Görüyorsunuz mesela şimdi bir tane ücretsiz etkinlik satın almak için gidelim. Ve gördüğünüz gibi kayıt bilgilerini otomatik olarak bunlar geliyor. Fakat siz bu kayıt bilgilerini daha da geliştirmek isterseniz, mesela atıyorum cep telefonu veya web sitesi almak isterseniz bunları ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada zorunlu veya zorunlu değil şeklinde seçebilirsiniz. Eğer zorunlu olarak seçerseniz kayıt ederken insanlar bunu zorunlu olarak girmek zorundalar ama zorunlu seçmezseniz bunu zorunlu olarak girmek zorunda değiller. Şimdi bunu update edelim, kaydedelim. Evet, başarıyla güncellendi. Şimdi etkinliğimize geri gidelim. Tekrar bilet almaya çalışalım. Ve gördüğünüz gibi şu anda zorunlu olarak bana cep telefonu istiyor. Fakat web sitesini zorunlu olarak istemiyor. Ayrıca bu sayfayı kullanarak bilet onay e-mailinde istediğiniz detayları ekleyebilirsiniz. Mesela bilet aldığınız için teşekkür ederim. İşte lütfen biletinizi basıp etkinlik gününe getirmeyi unutmayın gibi istediğiniz ki çeşitli detayları veya notları ekleyebilirsiniz. Eğer bunu ekleyip buraya kaydet tuşuna basarsanız otomatik olarak bu da bilet alanlara gidecektir biletleriyle beraber. Ayrıca bu tuştan istediğiniz kişilerin e-mail adresini girerek davetiye gönderebilirsiniz. Bunu çeşitli şekilde gönderebilirsiniz. Mesela birkaç e-mail adresi girebilirsiniz aralarında virgülle beraber. Normal aynen e-mail gönderir gibi gönderebilirsiniz davetiyenizi. Ve etkinlikle ilgili haber vermek isterseniz eğer yine e-mail atar gibi konu kısmına girip mesajınızı girip ekle dediğinizde bütün bilet alanlara otomatik olarak gönderilecektir bu mesajınız.
Aynı zamanda mesela bir bilet eklemeyi unuttunuz ya da daha sonra fikriniz değişti, başka bir bilet eklemek istiyorsunuz. Buradan bilet ekle tuşuna basarak da ücretli veya ücretsiz, mesela bir tane daha bilet yapmak istiyorsunuz. Ücretli bilet fiyatı 10 liradan. Bilet adı deneme olsun. Bilet miktarı 10 adet bilet olsun. Bunu da kaydet dediğiniz zaman gördüğünüz gibi başarıyla eklendi biletimiz. Gördüğünüz gibi şu anda deneme biletimiz de burada. Şimdi gidelim bakalım etkinliğimizde bu bileti görebilecek miyiz? Ve gördüğünüz gibi evet, şu anda bu biletimiz de burada mevcut. Bu şekilde ekstra bilet de ilave edebiliyorsunuz kontrol panelimizden. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.